Yayınıma hoş geldiniz. Emekliler seyyanen zam artı üçüncü ikramiye, evet adımıyla çok sevinecekleri bir döneme giriyorlar. Özellikle ilk adım olarak emekliye beş bin T L'lik bir üçüncü ikramiye müjdesi geldi. yirmi dokuz Ekim'de müjdeleneceği belirtilen bu ikramiye, seyyanen zam öncesi emekliyi memnun etme amaçlı bir adım olarak görülüyor. Aslında emekli sadece beş bin T L'lik bir üçüncü ikramiye ile yetinecek gibi değil. Yaşanan pahalılık ve bu alım gücünde emeklinin geride kalması tabii ki düzeltilecek bir durum. Maliye Bakanımızın açıklamaları gerçekten olumlu ve süreçte pozitif bir durum oluşturdu. Haberlerde ve medyada Maliye Bakanı'nın emekliye zamda direttiği, bu zammın gecikmesinin nedeni gösterilmesi bu konuşmayla bu düşünce kayboldu. Şimdi Maliye Bakanı'nın umutlandıran konuşması ne kadar bütçe dengelerinden bahsetse de işçi ve memura yapılan o zamlardan sonra emekliye hem seyyanen zam hem de üçüncü ikramiye güzel bir adım olacak. Hükümetin muhtemelen seçim öncesi, tabii ki biz burada emekçi gözüyle bakıyoruz olaya. Ne yapıyoruz? Avantajlı durumumuzu değerlendiriyoruz. Ne yapıyor? Burada emeklinin, tekrar söylüyorum, emeklinin seçim öncesi memnun edilmesi on beş milyonluk bir kitle. Emeklilerin eşlerini de hesaba katarsanız bu çok ciddi bir rakam yapıyor. Çocuklar üzerindeki etkilerine bakarsanız oldukça ciddi. Yerel seçim öncesi hükümetin böyle bir adım atmayla hem seyyanen zam hem de ikramiye ile en düşük emekli maaşını çok daha tolere edilebilir, daha iyi koşullara getirmesi oldukça olumlu adım olacak. Ama şunu da belirtmeliyim. yedi bin beş yüzlük taban maaşa bir de dokuz bin, sekiz bin beş yüz, on bir bin beş yüz gibi maaşlara da aşamalı, onları da arttıran bir zam yapmak gerekir. En düşük maaş alan, ben düşük prim ödedim ama daha çok primliye yanaştım, yani yaklaştım maaş olarak diye bir düşünce de tabii ki daha yüksek maaş alıp alttan maaşların kendilerine yaklaşmasından hoşlanmazlar. Herkes aynı oranda maaş artmalı. Seyyanen zam bu yönde elzem. Ayrıca emeklinin bundan sonraki maaşları da seyyanen zam artılı maaştan hesaplanmalı. Bildiğiniz üzere seyyanen zamlar maaşın bir sonraki hesaplanmasında, zam hesaplanmasında sayılmıyorlar. Bunun önüne geçilmeli. Bu yapıldığı takdirde çok da olumlu olacak her şey. Emekliye seyyanen zam artı üçüncü ikramiye güzel gelişme. İnşallah gelişmeleri sizlere anlatmaya devam edeceğim. Emekliye bu güzel haber hepimiz için çok güzel. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.